Ancak kasanın içerisinden ne para ne de mücevher çıkmıştı. Yaşadığı şehirde ne kadar ünlü ve yakışıklı adam varsa restoran sahipleri, sanatçılar, sporcular, doktorlar, ultra lüks yaşayan tüm adamların fotoğrafları mevcuttu. Kadın aslında av değil, avcıydı. Derhal fotoğrafları olan tüm adamlarla iletişime geçtiler ve hemen hemen hepsi o kadını tanıdıklarını, onunla birkaç akşam görüşüp bir şeyler yaptıklarını ve hepsinin o suyu içtiklerini ve ertesi sabaha kadar hiçbir şey hatırlamadıklarını söylediler. Herkesin belirtisi aynıydı. Baş ağrısı, halsizlik, hafıza kaybı. Anlaşılan kadın herkese ilaç veriyordu. Ancak bunun sebebini öğrenmek için çalışmaya başladılar. Kadının sık sık gittiği yerler araştırılınca bir tüp bebek merkezine sürekli uğradığı öğrenildi. Polisler çalışanları sorguladığında bu kadının toplayıcı olduğunu öğrendiler. Yani kadın genetiği güzel olan erkeklerden sperm topluyor ve onları evlat sahibi olmak isteyen ailelere satıyorlardı. Hem de çok zengin ve yakışıklı erkeklerin genlerini taşıyan spermler çok daha fazla para ediyordu. Daha sonra bu merkezin sahibini tutukladılar. Tüp bebek merkezinin sahibi sorguya alınır ve hiçbir şey bilmediğini söyler. Ancak kadının tek varisi de bu merkezin sahibi olan adamdır. Hayat sigortasına göre kadın öldüğü takdirde adamın 5 milyon dolar alacağını öğrenirler ve adamı suçlarlar. Ancak adam onu öldürmediğini, o kadının kendi kızı olduğunu söyler ve öldürmediğini kanıtlamak için öldüğü düşünülen kadının yerini söyler. Polis derhal kadının evine gider ve bebeğin nerede olduğunu sorar ancak kadın düşük yaptığını söyler. Kadını dolandırıcılıktan tutuklar. Kadın sorguya alındığında onu annesinin yetiştirdiğini anlattı. Annesi ona insanların hep kendisinden faydalanacağını, bunu başkaları yapmadan kendisinin yapması gerektiğini öğretmişti. Okula bile göndermemişti insanlara üzülmemesi için. Hastane masraflarını ödemek için dolandırdıkları doktor kadının ikinci kocasıydı. Kadının tam 6 kocası olmuştu ve herkesin miraslarından paylar almıştı. Ya ezersin ya ezilirsin diyerek büyüttü annem beni dedi kadın. Sorguda suçu annesine atıp anlaşma yaparlarsa bebeği babasına vereceklerini söyledi. Polisler anlaşma yaptı ve kadın ona bebeğin annesinde olduğunu söyledi. Verdikleri adrese gittiklerinde annenin bebeğiyle ülkeden kaçmaya çalıştığını gördüler. Kadın başından beri kızıyla çalıştığını ve kızının bildiği her şeyi kendinden öğrendiğini söyledi. Kadına suçlama yapamadılar ancak bebek güvendeydi. Bebek babasına teslim edildi. Ancak kadın ve annesi serbest kaldı. Kazandıkları milyon dolarlar yanlarına kar kaldı ve kaybettikleri insanlıkları onları hiç huzursuz ediyor gibi görünmüyordu.